Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz tekrardan monitördeki görüntü kaymaları olacak. Bildiğiniz gibi ben monitördeki görüntü kaymaları ile ilgili daha önceden bir video çekmiştim. Pek çok arkadaşımız bunu kullandı ve işe yaradı ama bazı arkadaşlarımızda bir sıkıntı oluyor. O da monitöründe sadece bir tane hertz değeri yazıyor. Sadece altmış hertz, sadece yetmiş beş hertz yazıyor. Şimdi bu arkadaşlarımıza ben bugün bu hertz değerinin nasıl eklenebileceğini veya farklı hertz değerleri nasıl gösterilir, en kolay yoldan nasıl yapabilirsiniz? Böyle Nvidia veyahut da A M D'nin denetim masasından bunlarla uğraşmadan nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Bunu yapması çok basit. Öyle dakikalarca Nvidia'nın denetim masasında falan uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Göstereceğim yöntemleri tekrar etmeniz sizin için yeterli olacaktır. Şimdi monitördeki görüntü kayması nedir? Kısaca bundan bahsedeyim arkadaşlar. Ekranınızın sağında, solunda veya üstünde, altında hiç fark etmez oluşan siyah çizgidir arkadaşlar. Sanki monitörünüzün bir yerinde siyah bir şerit var ve bu şeridi kesinlikle kullanamıyorsunuz. Bu şeride herhangi bir dosya yapamıyorsunuz, mouse'la tıklayamıyorsunuz ve sanki görüntü monitörünüzün dışına taşıyor gibi görünür. Bu monitördeki görüntü kaymasından kaynaklıdır arkadaşlar. Ve bunu en kolay düzeltmenin yöntemi monitörünüzün hertz değerini değiştirmektir. Monitörümüzün hertz değerini değiştirdiğimiz zaman monitör kendini otomatik olarak o anda kalibre edecek ve sorununuz giderilecektir. Ama dediğim gibi bazı arkadaşlarımızın bu hertz değeri gözükmüyor. Şimdi dilerseniz bu hertz değerini nasıl görebilirsiniz veya hertz değerini nasıl kolay bir şekilde ekleyebilirsiniz ondan bahsedelim. Tekrardan monitörümüze sağ tıklıyoruz. Görüntü ayarları diyoruz arkadaşlar. Siz hangi monitörünüzde bu sorunu yaşıyorsanız onu seçmeniz yeterli. Şimdi ben ikinci monitörüm için göstereceğim arkadaşlar. İkinci monitörümü seçiyorum. Öncelikle size şöyle göstereyim. Bende hangi hertz değerleri var onu göstereyim. Gördüğünüz gibi bende altmış hertz ve yetmiş beş hertz var arkadaşlar. Bunu daha farklı bir hertz değerine çekelim. Yani diyelim ki burada sadece altmış hertz veya yetmiş beş hertz var. Bu sorunu, bu soruna karşılaşan bir arkadaşımızmış gibi düşünelim kendimizi. Örnek veriyorum, burada sadece altmış hertz var. Yapacağımız işlem tekrardan sırasıyla şu şekilde arkadaşlar. Görüntü ayarlarına tıklıyoruz. Dediğim gibi tekrardan monitörü seçiyoruz ve buradan çözünürlüğü düşürüyoruz. Sakın yükseltmeyin arkadaşlar. Yükseltirseniz bir etkisi olmayabilir. Mümkün olan en düşük değere çekin. Mesela bende sekiz yüz altmış varmış. sekiz yüz altmışı seçiyorum. Değişiklikleri koru diyorum. Daha sonra hertz değerini, hertz ayarını yapmak için gelişmiş görüntü ayarlarına tıklıyoruz. Daha sonra ekran iki için görüntü bağdaştırıcısı özellikleri diyoruz. Daha sonra monitör kısmına gelip buradan hertz değerini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elli altı hertz ve yetmiş iki hertz eklendi. Sizde illa bu çözünürlük olması gerekmez. Monitörünüzün çözünürlüğünü düşürmeniz yeterlidir. Bunu buradan hertz değerini değiştirip uygula diyoruz. Monitörümüz kendi kalibrasyonunu yapıyor. Değişiklikleri koru diyoruz. Daha sonra eski haline alabiliriz. Herhangi bir sorun sıkıntı olmaz arkadaşlar. Monitör ikiyi seçiyoruz ve önerilen çözünürlüğü tekrardan ayarlıyoruz arkadaşlar. Sorunuzun çözümü bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi öyle Nvidia denetim masasında falan filan kanser olmanıza gerek yok. Bu işlemleri uygularsanız monitörünüzdeki görüntü kayması sorunundan kesinlikle kurtulacaksınız. Gene sorun sıkıntıyla karşılaşan arkadaşlar yorumlar kısmına karşılaştığı sorunu yazarsa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.